Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Serdar. Yeni bölüm videosuyla sizden karşınızda arkadaşlar. Bugün animasyon oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi açık beta. Şu an Aslan Tapınağı mı? Aslan Tapınağı'na giriyoruz arkadaşlar. En son burada kalmışım. Ee, başta yapalım. Aslan Tapınağı'na girdik. Karakter olarak bunları kullanacağım. Evet, sizinle beraber oynayacağız bakalım. Güzel bu arada oyun ya. Oyun grafikleri çok güzel arkadaşlar. Oynamayan varsa arkadaşlar oynasın. Bu arada oynadığım telefon Poco X yedi Pro. Bakalım hikaye nereye gidiyor.
I guess I could give this a...
Kanka sen dene bakalım.
Huh?
Ama neyi deneyeceğiz?
I knew it. There is a strong elemental energy coming from deep within this temple.
Evet. Tamam, enerji oradan geliyor.
Paimon, are you able to float across?
Anlaşıldı.
Let's ride this wind current, shall we?
Yukarı uçuyoruz arkadaşlar. Ay. Kazayla bıraktım. Kusura bakmayın. Evet, şöyle uçuyoruz. Kanatlarla beraber. Kapıyı aç. Atmosfer bu şekilde gördüğünüz gibi kapı açılıyor. Kapımız açıldı. Aha. Oo, buradan vuramıyormuşum. Yakınlaşmam gerekiyor. Vurabildiğimi zannettim.
Leave it to me.
Elektrik patlaması sever misiniz? Adam kaçıyor bu arada. Bak bak. Abi sen canını gitme ya. Koysana. Tamam, bu canavarı hak yedik. Bir kapımız daha var. Otomatik açılıyor bu sefer.
It's an electro monument.
Aha.
No wonder.
Bu elektrik gücüyle etkileştirme dene diyor.
Let me try to activate it with a bit of electro power. Stand back, sweeties.
Elektriğin gücüyle. Hah, karakter değişti. Elektriğin gücüyle dene diyor. Böyle değil ama dur.
You've been a naughty boy.
Bunu nasıl yapıyordum ya arkadaşlar? Ya bakmayın. Bayağıdır oynamadım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam, ben de ona baktım. Daha Allah razı olsun ya.
Ah.
Düşmanlar çok sert vurmaya başladılar.
Come a little closer.
Beyler emin misiniz?
Huh?
Ben de oynamak istediğinizde.
You're in for a little shock. <laughs> Come a little closer.
Abi elektriği çalışmış, mücadele başarısız mı? Alakası yok aga ya. Ha, yirmi saniye içinde bunları yenmem gerekiyormuş. Tamam. Karakterle yirmi saniye yenerim ben arkadaşlar.
Hayır ölün oğlum ölün. Ölün ölün oğlum ölün. Hayır ya. Kazan nasıl ya? Son anda vurdum. Tamam hallettim hallettim. Sıkıntı yok. Yeniden. Yeniden başlayalım usta. Karakterle yenmek kolay değil bu arada. Onu söyleyeyim sizlere.
Come a little closer.
Tamam.
Yeah.
Tamam yirmi saniye yeneceğiz. Hemen karakter değiştiriyoruz. Hemen çatır çatır vuruyoruz kılıcı. Bir patlama. Hele işte. İşte bu yüzden bu karakteri çok seviyorum arkadaşlar. Zaten ana karakter bu arkadaşlar. Sandığımız açıldı. Sandık. Kralı sandık mı? Var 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 var. Hepsini var hepsini var. Hepsi bize lazım. Hızlı bir şekilde koşalım arkadaşlar. Aha önümüzde canavarlar var. Vay sağlam rakipsiniz ha. Dın dın. Abi karakter çok iyi ya kullandım. Dın dın. Ok mu atıyorsun sen bana, ciddi misin? Adam oradan doğru ok atıyor.
When it comes to wet enemies, I've got them covered.
Bunu da hallet. Tamam ıslak düşmanları sen alabilirsin diyor. Pincim var arkadaşlar. Ping ne alaka ben de bilmem, aşağı düştüm.
Oh, another wind card.
Abi zıpladım orada da işte biraz ping yemiş arkadaşlar. altmış şu arada internetimiz yavaş. Malum. Şimdi hadi hadi başlayalım. Evet şu an neredeyiz? Altı mücadele. Evet yeniden doğdum. Ben ne taraftan geldim? Bu tarafa gittim. Tamam. Bu şekilde uçuyoruz. Yok yok öbür tarafmış, pardon benim hatam. Burası geldiğim yerimiz arkadaşlar. Bu tarafa gideceğiz. Yani az önce bu taraftan gel öldüm. Şu an burada doğdum. Doğum yerimiz burasıymış çünkü. Abi oyun e, grafikler olarak gerçekten çok güzel arkadaşlar ama işte pingim olduğu için biraz hatalar yapıyoruz. Cadıyla koşuyorum bu arada, evet. Şu an burada uçmamız lazım. Tapınakta uçuyoruz, ne güzel be. Tapınakta çok güzel bir şekilde uçuyoruz. Şimdiki yer burası mı? Evet kapıyı açtık. Canavarlar içine dalıyorum resmen. Beyler beni gördüğünüzü anladım ama komutanla savaşmak ister misiniz? Dondurdum adamı. Okçular çok fena ha. Karakter çok hasar vermiyor ya. Ana karakteri kullanmayı tercih ederim arkadaşlar.
Gerçekten öleceğiz ya. Oğlum sakin ol lan. Top canavarı. Cana top canavarı çok fena. Islak su mu ne o? Büyük balon mu ne oluyor? Can denilen bir şey kalmadı arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Karakterimin seviyesini güçlendirmeyi unutmuşum abi ya. En son güçlendirmiştim ama güç yetmedi.
Chain lightning can be set off between electrocharged opponents. The electrical discharge caused by friction
Tamam, bunu da hallettim de can basmamız lazım. Dur bir dakika. Can basacak eşyalar neredeydi? Allah kahretsin. Oyunu bir ara oynamazsan işte olacağı bu. Onayla. Onaylanmadım. Onayla. Tamam, can dolmuş. Şimdi de dolduracağım. Diğerlerini çok can basışım yok şu an.
is only a little less shocking than love at first sight.
Evet. Sırada sıra tiptim. Son anda tutuldum.
Oh, you want to know about this gem? You're kidding.
Şu an karşıya geçiyoruz.
You're seriously asking? This is a vision. It's used by the Chosen to draw on elemental powers.
Başlama.
In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod.
Yapma. Labirent gibi arkadaşlar. Resmen labirent yapmışlar. Tırmandım son anda.
What? You've never seen a vision?
Eyvah.
Just where exactly are you from?
E şimdi ne yapacağım?
Are you a hilichurl with some level of reasonable intelligence?
Aga ben ölmemek için şöyle geri döneceğim.
No, I doubt it. After all, hilichurls aren't exactly known for their smarts.
Tamam tamam, sakin olalım.
And you, you'd more or less qualify to be a Magister's apprentice.
Çok erken hareket etmişim arkadaşlar. Çok erken davrandım orada. Şimdiki bölüm ne? Hazır mıyız savaşmaya arkadaşlar?
Break it, and we can head home and relax. <sighs>
Oh, it's one of those consolidated wind things.
Evet. Mücadele tamamlandı. Değerli sandık.
Let's head back to the statue of the...
Dragon of the East, they are the four, the Dragon of the East, Storm, though most in Mondstadt seem to have forgotten.
Değerli sandıkta neler varmış? Abi konuşmalar artık dinlemiyorum konuşmaları.
So now you know why, because it has been consuming itself from the beginning, because of hatred.
Atlayacağım.
Hatred?
Hatred for Mon, hatred drove.
But why hate the city?
Uh, as a child, here.
Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Bölümü tamamladık anladığım kadarıyla.
Well, you should come with me. Paimon will tell you about the rest later.
Gerçekten güzeldi. Güzeldi arkadaşlar. Artık buradan çıkabiliriz de şu, şu neymiş aga? Zindandan çık. Ha, zindandan çıkış yeri varmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunda bir aydır oynamadım. Yükledim, yüklediğimden beri oynamadım yani. En son oynadığımda bırakmıştım. Element tepkimeleri. Vay anasını.
Hi, Dar.
Mücadele tamamlandı. Atmosfer mi değişti? Ne oluyor?
F- fırtına gitti. Kasabada fırtına gitti arkadaşlar. Bunu ben hikayeli olarak yapıyordum.
Don't worry, darling.
Yeni liste, yeni karakter elde edildi.
I'll take very good care of you.
Teşekkür ederim.
So,
Cadı, cadımız oldu arkadaşlar. Devam etmesini yere dokun, dokunuyorum usta. Yükleme mi yapıyorsun gerçekten? Pingim çıktı büyük ihtimalle. Tamam, kendine geldi ping.
Ooh, it's finally done. Well, all that lay flow. Wanna go back and see how the... But if you've got it...
Allah öyle.
By the way, we might
Vallahi öyle. Tapınakta ooo bir şey açıldı. Elementleri rüzgar yakalayan yabancı. Başlangıç sahnesi diyor. Vay anasını. Bazı şeyler değişti. Uçup giden zaman bölümü. Sahne bir zaman on beş. Ne oluyor aga? Tamam, teşekkür ettim arkadaşlar. Buranın adı neydi bir daha bakacağım. Aslan Tapınağı. Buradan bir kapak fotoğrafı alırım arkadaşlar. Ne dersiniz? Buradan şöyle bir kapak fotoğrafı alacağım. Şöyle bir şey kapak fotoğrafı olsun diyorum. Ee, tamam arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar, daha fazla iş bu oyun videosu istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu tam tamına benim beğeni gelirse sevinirim. Bu oyunu e, birinci bölüm, ikinci bölüm olarak sıralayacağım. Yani e, kale modu olduğu için, uzun olduğu için arkadaşlar on dakikada on dakikada bir bu oyunun e, böyle birinci bölüm, ikinci bölüm yapacağım arkadaşlar. Daha fazla bu oyun videosu istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizinle beraber bu oyunda yani haritayı komple çözmeye çalışacağız. Büyük bir haritamız var. E, tabii ki desteklerinizi bin beğeni gelirse gösterebilirsiniz. bin beğeniyle, yüz beğeniyle arkadaşlar. Ne kadar beğeni gelirse o kadar bu oyun videosunu çekebilirim. Beğeni az olduğu sürece oyun videosunu çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Neyse, bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.